Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Proterm Gepard Condens Kombi F05 arıza kodundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde yenileme şemasının bulunduğu butona bir defa basıp bırakmanızla gerçekleştirebilirsiniz. Arıza ekrandan gitmez ise bu işlemi birkaç kez denemeniz gerekebilir. Kombi yeteri kadar hava akışını sağlayamazsa bu arıza kodunu verir. Bakacağınız ilk yer kombi bacasıdır. Baca yerinden çıkmış ise takılması gerekir. Aynı şekilde baca ucunda bulunan kuşluk kafası yok ise kombiniz aynı şekilde bu arıza kodunu atar. Bacada problem yok ise bakacağınız bir diğer parça fan motorudur. Fan iç kısmında bulunan çarklar kirlenmiş ise atık gazı dışarı yeterince atamadığı için kombiniz bu arıza kodunu atar. Fanın sökülüp iç kısmının yıkanması gerekir. Fan temiz ise bakacağınız bir diğer parça prosestattır. Fanın çalıştığını karta bildirmekle görevli olan prosestat bakımsızlıktan dolayı bozulmuş olabilir. Bunun için değişimi gerekebilir. Yarı yoğuşmalı kombi olduğu için yoğuşma kabı tıkalı olursa kombi hava akışını iyi sağlayamaz, F05 hata kodunu atabilir. Kabın sökülüp temizlenmesi gerekir. Aynı şekilde yarı yoğuşmalı kombi olduğu için yoğuşma eşanjörü tıkalı olursa kombi hava akışını iyi sağlayamaz, F05 hata kodunu atabilir. Bu durumda eşanjörün temizlenmesi gerekir. Son ihtimal olarak kombi elektronik kartında problem olduğunu gösteren arıza kodudur. Kartın tamiri veya değişimi gerekebilir. Tamir için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.